Hepinize merhaba arkadaşlar. Acilen başlattım. Girdiğim gibi beş, üç, üçte girdim hatta. üç derken girdim. Ha siktir. Bir tane bile açamadık lan. Açmamıza izin vermiyor. Fuck. Sıçtık gençler. Açamadık. İki chest'e bastık. Açamadık hiçbirini. Ama bu beyli al almalıyız. İnanıyorum, alacağız biz. Biz alırız. Ya da sıçarız. Heh. Oha. V I P. V I P gözüküyormuşuz lan. Haberim yok. V I P. V I P'mişiz. Haberimiz yokmuş. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Dan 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 dan. Tolga Tolga Team olalım mı? Tolga team ol Tolga team olalım mı? Tolga Tolga. Gençler bu biraz uzun sürecek. Tamam dedi. Tolga. Videodayım. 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 YouTube'a koyacağım. YouTube'a koyacağım. Ama kanalımı kimse bilmiyor. Kanal Mustafa Ban oldu. Mustafa Ban oldu. Mustafa Ban oldu. Değiştiremedim. Ben YouTube'dayım şimdi.
Tamam. Çok sessizim. Başladı, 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 başladı. Ben Tolga yerine de item toplar mıyım? Aşağı mı inelim? Aşağı inelim. Giremedik. İçeri bir biz mi giriyoruz? Neyse, ikimize de kılıç buldum. İkimizin de bir kılıç hakkı var artık. Hah. İkimizin de bir chest plate hakkı. Tolga'yı bekleyeceğiz. Longer Invisibility. Tolga, ödümü patlattın. Tolga'ya taş kılıç var burada. Tolga'ya taş kılıç var. Tolga çekil. Tolga, Tolga, Tolga. Tolga sıçtı ağzına. Tolga'nın ağzına ediyordu.
Adam çok iyi ya. Neyse arkadaşlar biz bunları giyelim mecbur. Çiğ diyeceğim. As Sır. Al chest. Ha. Pa- Iron pantolon geri geldi sanırım. Bizim zırhımız çok iyi oldu çünkü. Aslında gelseydi Iron pantolon da Iron set gücünde olurduk. Iron pantolon. Hah. Buldum bir tane Iron pantolon ama. Neyse biz şuradakini alalım. Ya yanlışlıkla vuruyorum. Şu demirle alalım bari. Ben dışarıdakileri alayım o zaman. Ya yanlışlıkla vuruyoruz sürekli. Aslında istesem gebertirdim şimdi de. Adam, adam acıdı. Iron setiz biz. O Iron set değil yani. Biz proyuz, o pro değil yani. Yani. Yani de yani yani. Yok. Yok ya. Keşke olsaydı verirdim. Yeminle verirdim. Çok vurdum. O vurduklarımın. <laughs> Sen yüz orada. Vur, çok soğuksun dercesine. Hı. C S Bize değil. Onun gibi bir şey demeyeceğiz. Biz Değil. Bir şey değil. Bir şey yazılabiliyor sadece. Bir şey. Bir şey. Adam mı gördüm? Adam gördüm sanki. Ben eve mi çıksam? Ben evi merak ettim ha. Hiç eve gitmemiştim. Park tırmanırız hem daha tırmanışı. Daha tırmanacağım ben. Eve. Ev. Buralar çok soğuk. Evde ısınabiliriz. Hoppa. Dur mu? Hı. Oh. Var ya, bu kadar profesyonel olduğumu hiç bilmiyordum. Profesyonel değilim zaten. Bu kadar iyi parkur yapabildi, yapılabildiğini bilmiyordum. Yapabildiğimi bilmiyordum. Oraya atlayamazdım asla. Atlayamayacağımı sanardım. Ama yanılmışım.
Oğlum kaçta gideceksin? He?
Ha?
Kaçta gideceksin?
Bir buçuk falan.
Bir buçuk mu?
Evet.
Ne yiyeceksin? Çorba ısıtayım mı? Bir, bir de pişireceğim onu öyle. He?
Bilmem.
Ya güzel pişirmemiştim, ondan öyle oldu. Nasıl bir de yesin o zaman, bir de hazırla.
Çıkamadım. Abi ye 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 ye.
Ha? Ne dedin?
Ne? Videodayım şu anda. Haskt. Vuramıyorum. Lan. Hastır. Lan.
Musa kendi kendine konuşmasa deli diyecekler.
Videodayım. Çiç. Tolga gitti gençler. Neyse ben bu videoyu atarım. Hadi bay bay. Lan takıldım. Ya takılma, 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 takılma. Takıldım vallahi takıldım. Takılmasaydım var ya. Neyse hadi bay bay.